Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün güzelliklerin sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri karanlıklardan aydınlığa eriştiren, zulmetlerden nura eriştiren, imanla bizleri kardeş kılan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbimizin göndermiş olduğu bütün elçilerine salatü selam olsun. Onların aile ve ashabına selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah. Bugün Cengiz kardeşim, Hasan kardeşimle beraberiz. Elhamdülillah. Hani bu videoları yapmaya çalışıyoruz. Sık sık yapmaya çalışıyoruz. Hani burada Rabbimizin hidayeti nasip edecek olan tek güç kuvvet sahibi olduğunu ve Rabbine sığınanların bu hakikate varabileceğini, Rabbimizin her şeyi hak ile, adaletle yürüttüğünü anlatmaya çalışıyoruz dilimizin döndüğünce. Bugün herkesin diyoruz hayatında bu hakikate inanması bir mucize ve herkesin hayatında hakikate giden bu yolda yaşadıkları imtihan herkes için aslında bir örnek teşkil ediyor. O yüzden hani kardeşlerimizi sık sık buraya alıp onların bu hakikate nasıl inandığını konuşmaya çalışıyoruz. Bugün ilk başta Cengiz kardeşimle başlayalım. Abi nasıl inandın, nasıl oldu?
Evet.
Özetlemek istersen gönlünden geldiği gibi biz seni dinleyelim inşallah.
Elhamdülillah, Rabbimize sonsuz hamd senalar olsun. İlk internette Mehdi Aleyhisselam zuhur etmiştir yazısını gördüm. Sonra o gün bir kardeşle yazışmıştık, konuşmuştuk. Ondan sonra bir gün belirledik. O gün görüşmeye gittik. Görüştük tabii, bir yerde buluştuk, görüştük. Tebliğ yaptılar. O kardeşlerin hali elhamdülillah çok güzeldi. Orada bana şunu söylemişlerdi. Hani eğer oysa inkar edersen kafir olursun. O değilse, iman ederse gene kafir olursun. Hani bu söz gerçekten beni çok sarsmıştı. Haberi duyduktan sonra o gün eve gittikten sonra namazı kıldım, vakit namazını kıldım, akşam namazını. Sonra tabii 3 gün sonra Mehdi Aleyhisselam'la görüşecektik. Tabii o 3 gün boyunca gerçekten hani gönlüm çarpıyordu yani. Aradan 3 gün geçti. Tabii o 3 gün boyunca geceleri sürekli ibadet, sürekli namaz Rabbim nasip etmişti.
Evet.
Üçüncü gün Mehdi Aleyhisselam'la görüştük tabii. Sohbete gittik. Sohbetten sonra tebliğ aldı.
Tebliğ yaptıktan sonra bana bir sorunuz var mı diye sormuştu. Ben de hani dua edin inşallah bana demiştim. O da bana demişti ki en iyi dua kişinin kendisine yaptığı duadır.
Evet.
Bana çok değişik gelmişti yani gerçekten hani şimdiye kadar hiç duymadığım bir şeydi. Tabii sonuçta insan kendi acizliğini bilip Rabbinden istemesi lazım. Çünkü hani bütün insanlık gerçekten hani toplansa peygamberler bile toplansa hiç kimseye hidayet edemezler. İnanmak istiyordum. Ama tabii ki inanmak çok zor. Sonuçta Rabbimiz, hidayet Rabbimizden, hidayeti nasip eden gene Rabbimiz. Sonra işte bazen vakit namazlarına gelirdim. Aradan tabii 10-15 gün geçmişti. Bir gün hani çok sıkışmıştım gerçekten. Çalışıyordum, işte işteydim. İnşaat işçisiyim ben. Dairenin kapısını kilitlemiştim o gün. Öğlen namazına durdum, hiç unutmuyorum. Öğlen namazında 45 dakika boyunca, 45 dakika bir saat sürdü. O 45 dakika bir saat boyunca hep Rabbim ağlamayı nasip etti, istemeyi nasip etti. Hatta yani orada gerçekten o dairenin içerisinde süründüm yani.
Evet.
Namazda Rabbim hani şu duayı nasip etti gerçekten. Hani ya Rabbi eğer o değilse iman edersem kafir olurum. Oysa iman etmesem gene kafir olurum. Yani ben bu işin içinden nasıl çıkacağım? Senden başka gaybı bilen yok.
Tek çare sen.
Evet, tek çare Rabbimiz. Senden başka gaybı bilen yok. Senden başka soracağımız kimse de yok. Çünkü hiç kimse bilmez.
Evet.
Hani ben sana sığındım. Bunu ancak bana sen nasip edersin diye dua etmiştim. Tabi ağlayarak, sızlayarak gerçekten yerlerde süründüm o gün. Hani Rabbim bu hakikati o gün gerçekten gönlüme tamamıyla vermişti. Hani bir insan gerçekten hani sadece Rabbine ihtiyaç duyarsa Rabbim mutlaka ona nasip eder ki zaten hidayet Rabbimizden.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte ayakkabınızın bağcığı dahi kaybolsa onu Allah'tan isteyin buyurmuş. Hani bu imani konuda gerçekten Rabbimizden başka hiç kimseye soramayız. Biz insanlara tebliğ yaptığımızda da hep söylüyoruz yani sabır, namaz, dua ile Rabbinizden yardım isteyin. Tabi bu hidayeti nasip edecek olan Rabbimiz. Hep dua edip ondan istemek lazım. Bugün gerçekten bütün insanlığa da tavsiyemiz yani kestirip atmadan önce Rabbine sığınıp gerçekten Ya Rabbi doğruysa bana da nasip eyle. Doğru değilse beni uzaklaştır diye dua etsin. Ki Rabbimiz ayet cellesinde Allah onların niyet ve amellerine göre hidayet eder. Gerçekten niyet temiz oldu mu? Amel de zaten Rabbimiz eğer sabır, namaz, dua ile Rabbimizden istersek Rabbimiz bize nasip eder. Herkese nasip eder.
Evet.
Çünkü Rabbim gerçekten kuluna zulmedici değildir. O ister ki hani bütün kulları iman etsin. Ama tabii imtihan ediyor. İmtihan sahası burası. Dünya imtihan sahası. Ondan istemek lazım. Ondan başka da hakikati gönle nasip edecek yoktur. İmanı gönle nasip edecek yoktur.
Evet.
İman, hidayet tamamıyla, bütünüyle Rabbimizdendir. Yani okumakla, yazmakla ne bileyim iman olmaz, hidayet de olmaz, akılla da iman olmaz.
Sonuçta şu hani gönlümüzde yaşadığımız dilimizi dökmekte o kadar çok sonuçta hani hiçbirimiz kamera karşısında bunları hani anlatarak yaşamadık ama hani bugün bir kardeşimiz daha inansın diye burada yani Rabbim gayret nasip ediyor.
Eyvallah. Hı. Eyvallah. Eyvallah.
Hani özellikle dedin yani internetten duydun.
Hı.
Yani bugün büyük bir imtihan.
Eyvallah.
Hani çok elhamdülillah inanan kardeşimiz internet üzerinden çok var. Ama tanımadığın bir yer, tanımadığın birileri gidip buluşuyorsun.
Hı.
Rabbim oradan bir kapı açıyor.
Hı.
Hani bu şekilde sonuçta bize soranlar oluyor. Ya internetten işte tanımıyoruz bu adamları, tanımadığımız bir adamın peşine mi gideceğiz diye soranlar oluyor.
Hı. Hı.
Aynı imtihandan geçmiş bir kardeşimiz olarak hani onlara söylemek istediğim bir şey var mı burada?
Hı. Tabii ki o gün internette görünce tabii ki kardeş, inanan o kardeş bana hani gelip görebilirsiniz demişti. Ben de tamam gelip görürüm, görüşelim. O da demişti ilk bizle görüşmeniz lazım. Tamam dedim. Tabii aradan bir iki gün geçti. Hani pazar gününe mesela misal buluşacaktık.
Eyvallah.
O gün sabah gideyim mi gitmeyeyim mi acaba tereddütte kaldım.
Eyvallah.
Tabii şeytan hep orayı kapattı. Hani bunlar IŞİD midir veya başka bir şey midir, bir terör örgütü müdür?
Eyvallah.
Hani misal öyle düşündüm yani aklımdan geçti. Sonra dedim ki hani gideceksen Allah için git. Sonuçta Allah için gidersen ölürsen bile şehit olursun en azından.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Rabbimize göre dayanacağız dediğin gibi.
Elhamdülillah. O gün gerçekten hani Rabbimize dayanarak oraya gittim. Rabbim de tabii bu hakikati orada gerçekten orada gönlümü açmıştı. O kardeşlerin oradaki hali ilk gördüğümde gerçekten hani bunlar gerçekten birer sahabe, birer evliya gibi orada görmüştüm onları.
Eyvallah.
Çünkü gerçekten üstleri, başları, konuşmaları çok mütevazi halleri elhamdülillah. Bugün elhamdülillah Rabbim o imanı nasip etti.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah bugün buradayız.
Eyvallah.
Rabbimizin nasibiyle buradayız. Hani zerre kadar gerçekten bizim bir dahilimiz yok içinde. Rabbim nasip etmeseydi gerçekten burada olamazdık.
Tamam.
Ki buna da ulaşamazdık. Asla bu hakikate ulaşamazdık.
Evet.
Her şey Rabbimizin, her şey Rabbimizden. Bütün mülk O'nun.
Bütün her şey onun. Rabbimizin nasibiyle geldik elhamdülillah.
Bugün de şimdi internetten sen kardeşlere atıyorum hani Muhammed Mehdi Aleyhisselam zuhurunu anlatmaya çalışıyorsun. Yani aslında hani aynı yerden Rabbim çıkarıyor. Şimdi sonuçta oradan çıkan halinle hani onlara el uzatma çabası daha fazla oluyor insanın.
Evet.
Niye? Sonuçta aynı yerdeydik biz de.
Evet.
Ama bir kardeşimiz daha inansın. Hani elhamdülillah Rabbim dediğim gibi herkesin hayatı bir mucize. Herkesin hayatında çok örnek alınacak. Sonuçta bizim örnek alacağımız yer neresi abi? Kur'an ve sünnet. Peygamber Efendimizin hayatı ve sahabe efendilerimizin hayatı. Onlar bu imtihan karşısında nasıl bir adım atmışsa biz de öyle bir adım atmamız lazım. Hani şimdi Hasan kardeşin hayatına biraz geçeceğiz. Hani sonuçta çok okumuştuk kitaplardan. Hani bir sahabe efendimiz işte çok uzaklarda yaşıyormuş. Sonra Rabbim türlü ticaretle beraber hani iş yapması, ticaret yapmak için belli belli bir yerlere gitmiş. Oradan oraya, oradan oraya derken ta Mekke'ye kadar ulaşmış. Peygamber Efendimizin tebliğini işitmiş. Hiç tanımadığı birileri, hiç tanımadıkları kişiler gitmiş Peygamber Efendimiz orada iman etmeyi nasip etmiş. Yani Rabbimizin kaderi nereden nereye ulaştırmış. Hasan kardeşin biraz da inanma süreci o şekilde.
Evet.
Şimdi sana dinleyelim kardeşim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bütün Efendimiz Peygamber selamlar olsun. Bildiğim kadar anlatacağım. Türkçe fazla bilmiyorum.
Gönlünden gel.
Eksik olursa Cengiz abi tamamlar.
Sıkıntı yok. Sen gönlünden nasıl geçiyorsa. Sonuçta kelamların değil, gönüllerin konuştuğu meclis.
Abi tamam.
Elhamdülillah.
Ben nasıl inandım gerçekten acayip bir şey yani. Cengiz abi biliyorum. Abi ben Suriyeli, Türk değil yani.
Evet.
Geldim Cengiz abi yanında çalıştım. Önceden Cengiz abi de bilmiyorum.
Tanımıyorsun.
Ha. Bir ay sonra Cengiz abi bana anlatmış. Bir de Beytullah tanıyorsa.
Evet.
Mehdi Aleyhisselam burada dediler. Ben rüya anlatmış falan öyle gördüm. Ya yani ben ama inanmadım. Ne konuşuyorlar?
Evet. <laughs>
<laughs> Mehdi Aleyhisselam nerede? Yani kimse bilmiyor. Ben öyle dedim. Ama tamam dedim, tamam. Dedi hemen Mehdi Aleyhisselam görmeye götüreceğim seni dedi.
Evet.
Tamam dedim. Abi gittik. Geçen gün gittik. Efendimiz konuşmaya. Ben Efendimiz olan bilmiyorum. Mehdi Aleyhisselam olan bilmiyorum.
Evet.
Oturduk, konuştuk. Tebliğ yaptı bana. Ben de bilmiyorum. Vallahi Allah şahit. Ben ne zannettim? Yani alim ya da hoca bana mesela dua öğretecek.
Eyvallah.
Nasıl Mehdi Aleyhisselam rüyada göreceğim. Öyle zannettim.
Evet.
Mehdi Aleyhisselam yani hiç kafamda takmadım. Eve gittim abi. Ama o zaman namaza başladım elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Cengiz abi bana söylüyor namaz kıl, namaz kıl. Başladım. Eve gittim abi 2 gün sonra rüya gördüm. Bizim evimiz orada. Çatı üstünde. Yani insan resmi ama nur.
Büyük bir şey. Nur yani hayatımda hiçbir şey öyle görmedim yani.
Evet.
Ya korktum, nasıl öyle bir şey? Rüyada dedim, ya kim bu? Rüyada dedim. Resulullah dedim bu.
Evet.
Rüyada dedim. Sabah kalktım Cengiz abi söylüyorum. Dedim abi öyle bir şey gördüm diyor falan. Cengiz abi dedi ki Mehdi Aleyhisselam işte görmüşsün.
Evet.
Ya dedim Mehdi Aleyhisselam kim? <laughs> Sen 3-4 gün bir hafta Mehdi Aleyhisselam diyorsun.
<laughs>
Kim Mehdi Aleyhisselam? Dedi oturdum 2 gün önce yanında oturdum konuştum. O mu dedim? Ha evet dedi. Ben kafam tuttum abi.
Evet.
Gece düşünüyorum, ağlıyorum. Ondan sonra Efendimiz videolar izliyorum. Her gün bakıyorum. Ondan sonra namaz kılmaya mescitte başladım. Elhamdülillah halim değişti.
Evet.
Bazılarda hal oluyor.
Evet.
Yaşıyorum yani öyle bir şeyler. İnandım yani öyle yani o kadar mucize kalmadı yani.
Elhamdülillah. Evet, elhamdülillah. Sonuçta yani herkes dediği gibi yürütüşü farklı. Ta türlü sebepler Rabbim bir yere kadar getiriyor seni. Önüne koyuyor. Sonuçta sana mı bana mı yani hiç aklımızın ucundan geçmezdi. Senin de bizim de hiçbirimizin geçmezdi. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu Rabbim böyle yazmış, böyle takdir etmiş yani. Sonuçta o zaman da Peygamber Efendimiz zamanında da sorsam Bilal Habeşi'ye o da mı ben kimim yani bana ne alakası var derdi. Ama Rabbimiz ona nasip etti. Düşünebiliyor musun? Yıllarca o zaman Peygamber Efendimiz zamanında Hristiyanlar ve Yahudiler bir kurtarıcının geleceğini insanlara anlatmışlar. Bakın işte İncil'de müjdeleniyor bir kurtarıcı gelecek, bizi kurtaracak. Yahudiler diyor ki evet bizim de kurtarıcı gelecek, bizi kurtaracak. Hep bir kurtarıcı beklemiş ve anlatmışlar. Ama kim inanmış? Bir kurtarıcının geleceğinden haberi bile olmayan Bilal-i Habeşi inanmış. Rabbimiz Celle Celaluhu. Sonuçta insanları şekliyle, ırkıyla, beyniyle, zekasıyla değil, gönüllerine bakan Rabbimiz Celle Celaluhu. Hani yoksa bize de kalmazdı. Koskoca alimler yıllardır Mehdi Aleyhisselam'ı anlatıyor. Biz nereden bileceğiz Mehdi Aleyhisselam'ı? Ama Rabbim hidayet ediyor ve gerçekten bambaşka bir hayat nasip ediyor. Bambaşka bir ufuk nasip ediyor. Bunları yaşamayı nasip ediyor. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizim elimizde olan bir şey değil ya. Söylemek istediğim bir şey varsa Cengiz.
Elhamdülillah biz gerçekten bu büyük nimetin şükrünü eda edemeyiz. Rabbim bize gerçekten büyük bir lütufta bulundu. İnşallah hani bu imanla son nefeste huzuruna varabilmeyi nasip etsin. İnşallah cennetinde de cemali huzurunda bütün peygamberlerle, bütün sahabelerle, bütün inananlarla nimetlenebilmeyi bizlere nasip eylesin. İnşallah eksiklerimizi, hatalarımızı, kusurlarımızı, bütün günahlarımızı affetsin.
Bütün bir insanlığa da sadece şunu demek istiyorum. Gerçekten hani aczini bilip sadece Rabbine yalvarıp yakarsın. Gerçekten hani Rabbim bu nimeti gerçekten onun bu nimetin hak olduğunu gerçekten onun gönlüne verecektir. Yeter ki aczini bilip gerçekten Rabbinden istesin.
Elhamdülillah.
Çünkü onu yaratan, onu yediren, onu giydiren, onu içiren, hastalandığı zaman şifa veren gerçekten Rabbimiz. Hani insan buna inanarak gerçekten Rabbinden isterse Rabbim gerçekten bu nuru da ona nasip eder.
Elhamdülillah.
İnşallah bütün insanlıktan da istediğimiz bu, dua etsinler, Rabbinden istesinler, Rabbine sığınsınlar. Rabbinden başka hiç kimseye sormasınlar. Sadece Rabbine sorsunlar. Rabbim bu nimeti nasip edecektir.
Elhamdülillah. Yani öyle bir hakikat ki daha ilk duyduğunda seni köşeye sıkıştırıyor.
Elhamdülillah. Evet.
Hani söyledin ya, bak inanırsan doğruysa elhamdülillah.
Evet.
Ama yanlışsa inanırsan cehennem, doğruysa inanmaz.
Evet.
Hani öyle bir çıkmaz ki bu çıkmazdan adamı kim çıkarabilir?
Evet.
Kim çıkarabilir? Bu çıkmazdan yalnızca alemlerin Rabbi adamı çıkarabilir. Yani o yüzden insanlar Rabbim öyle bir sıkıştırıyor. Kimisi alimine koşuyor. Kimisi şeyhine koşuyor.
Evet.
Kimisi kendi aklına güveniyor. Kimisi internette açıp bakıyor. Ama kimisi de alemlerin Rabbine sığınıyor. Rabbim hani ayet-i celilesinde buyuruyor. Abdurrahmanlarla konuşurken de söylemiştik. Biz onları türlü imtihanlarla imtihan ettik ki yalvarıp yakarsınlar diye. Elhamdülillah Rabbim türlü imtihanlarla imtihan ediyor. Yalvarıp yakaralım diye. İnşallah cennetinde bir ırk farkımız olmayacak. Bir dil bilmemizin bir farkı olmayacak. Makamlarımızın bir farkı olmayacak. Suriyeli, Afganlı, Çinli bilmem ne olmayacak. Tek fark takva ile olacak. Ne adaletli bir hakikat. Ne güzel bir hakikat değil mi? Kimse kıyafetinden dolayı makama çıkamaz. Kimse cebinden dolayı makama çıkamaz. Herkes gönlünden Rabbine yakınlığı kadar makamına çıkar. Bu dünyada belki yüzüne bakılmamış insanlar ama gönlü nerede? Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun ki biz de bu zamana kadar insanları şekline bakarak yargılayan insanlardık. Memleketine bakarak, diline bakarak yargılayan insanlardık. Ama imanla gördük ki alemlerin Rabbi insanın gönlüne bakıyor. Şekillerin hepsi bir boş, hiç. Şeytan da zaten toprağa baktığı için Adem Aleyhisselam'a secde edemedi.
Evet. Evet.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bir akşam daha huzurunda adını anmayı nasip etti. İnşallah inanacak olan gönüllere bir vesile olmayı da nasip etmiştir. Rabbimiz cennetinde buluşabilmeyi hepimize nasip etsin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Rüzgarlar esmek için mi vardı sadece? Tohum yeşermek için mi? Dünya dönmek için mi vardı sadece? Ben neden vardım? Ne için? Gece neden vardı? Gündüz ne için? Yağan yağmur neden? Doğan güneş ne için? Kuşlar uçmak için mi vardı sadece? Ben yiyip içip eğlenmek için mi? Söz ne için vardı? Saz ne için? Neydi bu işin ardı? Bu hayat ne için? Ölüm ne için vardı? Yaşam ne için? Benim ne işim vardı ortasında hiçin? Benden habersiz sarsılır içim. Sorgulatır yüzüm, konduğum biçim. Manayı maddeye astıkça boşaldı içi. Ben ne için vardım? Aldığım nefes ne için? Vakit sorgulama zamanı, yazılıyor siccin. Ne için var bu hayatta insan, cin? Senin de hiç sorgulamaz mı için? Ben neden varım, ne için? Hiçlik güzeldir. Varlık ne için? Varlık sadece bir olan Allah için.